Manchester'ın doğusunda bilmem ne de orada bir sokak var ya abi. O hani kilise var <laughs> o İngiltere. Kilisenin önünde bir amca vardır, ona sor. O da der ki left arm. Hani sol kolu takip et şeklinde. Bunlara kadar biliyorlar abi ve buna sürekli S M S atanlar var. Abi şu maç ne olur, bu maç ne olur. İnanılmaz bir şey dönüyor. Böyle bir trend ve rant var.
Rant var. Evet.
Trend yalnız.
Trend değil galiba.
Türkçemize yeni bir kelime kazandırmanın haklı gururunu yaşamaktayım.
Çok kabasın.
<laughs> Trend.
Trump.
Trend var. Bu da çok dikkatimi çekiyor ama M M S konusunda söyleyebileceğim, yapmayın böyle şeylere. Yani ya foto, videomu çekeyim, yollayayım falan. Yani bunlar hep para. Günün sonunda ya daha doğrusu ayın sonunda bunlar fatura olarak gele-, geliyor.
Aynen.
Geçtiğimiz ay Turkcell'in biliyorsun o W A P siteleriyle ilgili yaptığı ciddi bir para akışı sağlandı. Diyelim ben geçtiğimiz haftayı böyle özetlemiş olayım ve topu sizlere bırakayım. Buyurun efendim.
Hemen sorularımıza geçelim.
M S N'le başlayalım o zaman.
Tamam.
Hacker sormuş. Ben herhangi bir klasörü açmaya kalksam direkt ara açılıyor. Ben de sağ tıklatıp aç diyerek açıyorum. Buna bir yardım demiş. İlk sorusu.
Direkt ne olarak açılıyor?
Ya şu şey var ya, Windows ayarlarında hani ayarlarda çift tıkla ya da tek tıkla var.
Ara olarak.
Hmm.
Mouse'un şeyleri de değişiyor biliyorsun.
Ben soruyu anlayamadım çünkü de.
Hı hı. Anladın değil mi? Hiç başına gelmiştir muhtemelen.
Evet.
Ee, foruma, foruma yazsın, hemen orada nasıl yapması gerektiğini yazalım.
İkinci sorusu var mı? Hı.
Maddeler halinde
Hı hı.
Bir sorusu daha var.
belirtiriz onu.
Evet.
Bana bir zamanlar arkadaşım Windows X P hediye etmişti ama ben şifresini ve kutusunu kaybettim. Bana tekrar şifre yollarlar mı?
Yollarlar. Eğer Windows X P orijinalse Microsoft'un hemen müşteri hizmetlerini ara. Ki numarasını biliyordum, unuttum. Basit bir numarası var.
Microsoft nokta com nokta t r'dan aslında şey yapılabilir, alınabilir.
Evet, oradan bakabilirsin. Hemen müşteri hizmetlerini ara, hemen konuş, hemen yardımcı olacaklardır.
Bir soru daha. Diyor ki bu da size. Çok kibarım gene. Bende Siemens E iki yüz elli var. Ben bununla video kayıt ediyorum ama videoyu telefon hafızası kadar çekiyor. Hafıza kartında kayıt var mı?
Siemens'in hangi modeli?
E iki yüz elli.
Siemens'in değil, Samsung'un.
Siemens yazmış. Ben onun yalancısıyım.
Tamam. Yani E iki yüz elli modeli Samsung'da olduğu için Samsung ol-, olduğunu düşünüyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Normalde video ayarlarını yaparken kayıt, e, daha doğrusu kayıt hedefini eğer memory kart olarak seçerseniz ilk başta çektiğiniz bütün görüntüler zaten otomatik olarak memory kartın içindeki videolar bölümüne aktarılacak. Ondan sonra da onu isterseniz telefonunuza, isterseniz de bilgisayarınıza atarak kullanabilirsiniz.
Doğru. Yani karta var.
Ama dediğim gibi yani Siemens E iki yüz elli diye bir model yok. Siemens'te zaten çift hanelidir rakamları ki artık Siemens zaten yok.
Samsung var.
BenQ Siemens'te kalktı. Ee, Samsung'un E iki yüz ellisinden bahsettiğinizi düşünerek böyle bir cevap verdim. Umarım Samsung'un E iki yüz ellisidir zaten.
Ben de Samsung kullanıyorum. Senin dediğin gibi video çekerken kartı hedeflersen karta direkt yazıyor.
İlk başta yapmanız gereken bir şey ama şöyle de bir şey var. Ee, eğer çektiğiniz bir videoyu, daha önceden çektiğiniz bir videoyu karta atmak istiyorsanız o videonun üstüne gelip dosya yöneticisinden videonun içindeyken veya video listesindeyken seç deyip tümünü veya bazı videoları seçip onu karta aktarabiliyorsunuz. Öyle bir aktarma seçeneğiniz de mevcut.
Evet. Ama yani biz bu konuya kısaca Pars diyoruz.
Peki.
Evet.
Senin kadar da bu şey
Bu arada
Pars.
filmin reklamını yapan olmamıştır yani.
Ama yani filmin reklamını ne yapayım? Ben filmin reklamını yapsam da yapmasam da bu filme zaten yine iki milyon kişi gidecek. Yani hani ben sadece Pars.
gitsin.
Yani hayır, şöyle bir şey de oldu biliyorsun, bu bizim Pardus'tan sonra Pars'ın gelmesi böyle biraz iyi olmadı yani.
Bir başkaldırı gibi diyorsun.
Şimdi Pars.
<laughs>
Hemen onunla ilgili bir soru var, okuyayım mı?
Pars'la ilgili mi?
Pardus diyor ki H sormuş.
Pardus.
Pardus kurdum. Her şey mükemmel ama Turkcell Connect kartımı bir türlü tanıtamadım. Hemen hemen bütün forumları araştırdım fakat çözüme ulaşamadım. Bu konuda yardımcı olursa sevineceğim demiş.
Valla şimdi ben Pardus üzerinde hani hiç Turkcell Connect kartı denemedim.
Turkcell'i de aramış fakat Linux için destek veremediklerini söylemişler.
Ha işte.
Ee, ben onunla ilgili başka bir yorum yapayım.
Ha işte bitti.
Turkcell Connect kartlar Sony Ericsson menşelidir.
Hı hı.
Yani Sony Ericsson'ın ürettiği, e, G C seksen bir ve G C seksen dokuzdu yanılmıyorsam altyapısını kullanan kartlardır. Ve işin komik tarafı şu, e, benim Gempa'da çalıştığım dönemlerde çok yaşadığımız bir problemdi. Bu kartlar, yani Turkcell Connect kartlar hangi laptopla uyum sağlamıyordu sence Murat?
Ee, H P olmasın.
Sony.
Hadi ya.
Sony'nin mesela, e, BIOS yazılımı ile ilgili bir problemden dolayı hep şey yapardı.
İkisi bir türlü tanımıyor muydu kartı?
Sony'nin Türkiye distribütörüne götürüp laptop'un BIOS yazılımını güncelleyip ondan sonra kullanabilirdi kullanıcılar.
Değişiyordu.
O yüzden Turkcell Connect kartın, e, Pardus'la çalışıp çalışmayacağı ile ilgili şöyle bir yorum yapayım. Bence sadece Turkcell Connect kart değil, bu tarzda Connect kartların çoğu Pardus'la çalışmayabilir. Çünkü Pardus'ta bunları tanıyacak driver olduğunu zannetmiyorum ben.
Hayır, bir de şimdi Turkcell bunu sunduğu zaman tabii kitapçığı okumak lazım. Yani ben Connect kartı hiç almadım. Hiç öyle bir ihtiyacım olmadı.
Yani herhangi bir şeyle Linux versiyonuyla çalıştığını zannetmiyorum.
Şey yazıyor mu? Yani yazmıyor değil mi?
Hayır.
İlla diyordur ki işletim sistemi olarak Windows istiyor filan diye bir ibare vardır.
Yani, tabii. Ya çoğu, çoğu Connect kart, yani Connect kart demeyeyim de P C M C I kart diye geçiyor bunlar biliyorsun.
Çünkü aksi takdirde böyle cevap veremezler. Hı hı.
Çoğu P C M C I kartın macOS bile şeyi yok, desteği yok.
Hayır, yani P C M C I yani slot olarak düşünürsen mantıklı ama e, hani Connect kartın yaptığı iş, yani bunun ne yapıyor? G S M şebekesi üzerinden internete bağlantı sağlıyor.
İnternet, G P R S veya bazı durumlarda G P S.
Ya, yani işte G P R, işte G P R S üzerinden yani internet bağlantısı sağlıyor sana değil mi?
Hı hı.
Connect kart bu. Hiç ben böyle bir ihtiyaç duymadım.
Evet.
Yani ben hani sürekli yirmi dört saat online olma falan gibi bir ihtiyacım yok ama hani Linux'le artık çalışması lazım diye düşünüyorum.
Ama
Yani çünkü Linux kullanıcı sayısı da azımsanacak bir sayı değil ve Linux hani ben artık mesela şahsen Microsoft'tan hakikaten yani Windows'dan bıktım ve usandım yani. Ciddi söylüyorum bunu, çok ciddi söylüyorum. Yani artık illallah dedim yani. Bu kadar yıldır çekiyoruz ve hakikaten çok usandım. Yani istiyorum hani şimdi Linux'ler, çeşitli Linux'ler deniyorum, bakıyorum falan. Son derece normal evdeki işimi son derece iyi götürüyor. Yani öbür taraftan Microsoft'tan vazgeçemiyorum. Çünkü onun üzerinde program yazdığım için biliyorsun. Ama işletim sistemi hakikaten öldürdü beni. Geçenlerde Media Player on bir hani yükledi ya bu.
Hı hı.
Hı hı.
Ondan dedim illallah yani. Açıl diyorsun beş saat falan sürüyor. Böyle iğrenç bir şey.
Media Player on bir.
on bir tamam mı?
on bir. Hı.
Yo, iyi açılıyor. Memnunuz kendisinden.
Ben hiç memnun değilim.
Ben de açamadım aynı şekilde.
Aranızda husumet vardır.
Açamıyorsun değil mi?
Açamadım.
Beceriksizler.
Es- eskisi daha
Beğenmedim.
H P açabiliyor abi, tavsiye
iyi.
H P, evet, bir tek Media Player açıyor.
ederim.
Onun dışında da bir şey yok.
Başka bir numarası yok.
<laughs> Böyle Media Player var mı? Tamam abi açayım. Abi Excel falan olmaz. Yok falan.
on bir açacaksak açayım makineyi, yoksa uğraştırmayın beni.
Ha. <laughs> E, şey neyse. E, dedim ki eski versiyona geri döneyim. Zaten nasıl geri dönülüyor? E, işte program ekle kaldıra giriyorsun. Orada artık zaten görünüyor.
Önce onu kaldırıyorsun sonra.
Hani eskiden program ekle kaldırda değil de yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış olabilir.
Hı hı.
Ee, Windows bileşenlerinde duruyordu değil mi? Media Player otomatik çıkıyordu.
Hı hı.
Şimdi program ekle kaldırda on bir var. on biri kaldırdığın zaman diyor ki otomatik ona dönüyorum.
Aynen.
Döndü. Bir şey değişmedi. Abi yani abi çok çok kötü yani.
Çünkü şey, yapılandırma dosyaları on birin dosyası olarak kalıyor.
Bilmiyorum yapılandırmaları. Hiç de ilgilenmiyorum ama hani onu da kaldırdım. on birin bir tane runtime'ı falan var, onları kaldırdım. Ama yani hani bir müzik dinleyeceksin. Tamamıyla yasal bir müzik dinleyeceksin. Abi basıyorsun, bekliyorsun. O açılacak da zaten biz yazsak aynı programı bağırırlar çağırırlar. Bir müşterimiz vardı, ben bir player yazmıştım. Bu böyle yapmıyor, şurası böyle olmuyor, burası böyle, çok iyi biliyordu çünkü. Burası böyle olmuyor, şu böyle oluyor, bu böyle oluyor falan diyordu. Ben de diyorum ki Media Player'a bak. Benimkinden daha kötü çalışıyor. Tamam mı Media Player? Media Player'a dikkat et. Açarsın, şarkı çalmaya başlar. Altta bir bar vardır yani şarkının pozisyonunu gösteren.
Hı hı.
Progress bar tipli, kılıklı, daha çok slider'ımsı bir şey yani. Hani o ne?
Sürgülü, kaymalı.
Sürgülü. Ha. Ona bak, parça başladığı zaman donar o. Hiç dikkat ettin mi? Parçanın böyle bir beş altı saniye kendini toparlayamaz o, donar. Hiçbir şey yapamazsın o sırada Media Player'e.
Bazen filmlerde şey yapıyor. Bir buçuk saat D V D seyredeceksin. on beş dakikada sona kadar geliyor o kayan bölüm. Ondan sonra bir saat otuz dakika veya işte hani <laughs> film ne kadarsa on beş dakika düş ondan, geri kalan bir saat on beş dakikada o en dipte bekliyor.
Ya inan bana Bülent.
Filmi kaydırmak istediğin zaman da kaydıramıyorsun mesela.
Kaydıramam. İnan bana Bülent, hani onun çalışma prensibi ve kalitesinde değilim ben. Hani program açıyorsun donuyor. Şarkı başlıyor gidiyor. Bazen takılıyor, kapatıyorsun.
Hı hı.
Çalmaya devam ediyor. Bu da başıma geldi biliyor musun? Sana oldu mu? Çalmaya devam ediyor. Şeye giriyorsun, işlem yöneticisine, yani görev yöneticisine giriyorsun. Yok orada. Media Player göremiyorsun. Anca WinTasks Pro gibi böyle görev, hani ileri derecede görev yöneticilerinde görüp öldürüyorsun falan. Bazen de takılıyor plak gibi. Dan, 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 dan. Hani ne? It can't rain all the time, it can't rain all the time, it can't rain.
Yalnız ben hiç bu kadar problemle karşılaşmadım. Aynı zamanda bir şey yüklüyorsan falan yapıyor olabilir mi? Böyle bir şey.
Hayır bak şimdi Kaan da diyor ki yo yo.
Bilgisayar başka bir şeyle ilgileniyorken falan.
E, problemle karşılaşıyorsun. Şu şunlar çok önemli bakın. Dinlediğiniz müziğin yani ne derler? E, kalitesi, örnekleme kalitesi. Ne dinliyorsun? Yani yüz yirmi sekiz kilobit per second'lık bir M P üç dinlemekle üç yüz yirmi farklı. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Ee, şey mesela başka bir formatta bir kodek indirip Media Player'ın içine ve başka bir